Sistem, nizam ve düzen kültü vardır İsra kapılarında. Bütün bunların öz kökleri vardır. Yaradan tahtını teklikle kodlayacak yoğunluğa vardığında şavk olunur orada ve şavkın şevkiyle kelama varılır. Hayrın hakkıdır tını, tohumdur İsra olanda kervan ilminde ve hakikiyette o tını. Ama tınıyı bilen, kelamı anlayan olur. Siyahın geçişi yapıldı bugün burada. Bu geçişte tüm ziya kapıları açıldı ve kural kondu. Ön geçişler tamam. Ama gerçek insanın görev taşıyacağı bir siyah kayda girilecek. Bu siyah kayda giren, kendini dinleyen, yağmurunu dinleyen ve murat olarak muktedir olan olacak. Oğullama yapılacak bugün burada. Öfkeyi aşmayan bugün burada olamayacaktı ve olamazdı. Şimdi canlılar, seyredin insanlığı. Bakın neler yapılıyor yaşamda. Bir çay demleniyor. Bu çayın ilmi muktedir kelamla kodlanıyor. O çay dille dillenip dinletiliyor ve çayı dilleyen tahdissiz olan ilim kalemi olarak kontrol kuruyor. İyi bilin ki o çay ilim çayıdır. Ama o çaya mahrek olan herkesi koyduk. O çay mühimdir. Hepimizin diriliğiyle ilme kelam olan, maya olan, mahrek olan şavktır o çay. Değerliler, demi ilim olan o çayı kodlayın. Demi insanlık ilmiyle kayda aldığınız an saklı tutulacak olanlar değilsiniz artık. İyi anlayın ki saklı tuttuğumuz her kim varsa Yaradan tahtında tahdissiz olacak ve yolu kodlayacak. Bunun için saklı tutuldu. Artık saklı tutulmayacak bunu hak edip yaşam kaydı yapan ve öz kökleri güçlendiren o çorbayı kodlayan her kim varsa dil olup tahdissiz olup kodlayıcı olacak ve her şey hakkın kapısında dinletilecek. Bilgiyi dinleyen bilgi olacak. Bilip dinleyecek yaşamı. Hat çizmeyecek tahditle. İlim olacak ve tohum olacak.
Ah canlarım ah! Tabuları kodladı tüm zamanların ilmi olan yaşam sayfalarındakiler. Artık tabuları kırıp geçiyoruz. Biliniz ki tabular çamurdan yoğrulanların kelamıydı. Artık tabuları yıktık, geçtik. İnsan sahalarında hep tabuyla kodlama yaptı tohum olmaya çalışanlar. İşte can sır olan insan kelam kodu oldu ve diyor ki yakmak yıkmak değil maksat, şaraptır şarap. İşte biz o şarabı içiyoruz İsra olarak ve o şarap şafak olan, şevkin şarkısı olan, tekniği kodlayan, toprağı tohumlayan imparatorluğun şarabıdır ki o şarap şafkın şevkiyle hepimizin ilmiyle dilleşecek. Ve içki olarak düşünmeyin şarabı. O bir mahrek kelamıdır. Bunu da bilin canlarım. Zar atmayın insanlık olarak. Atmayın zar. Ne olacak diye. İlimi kodlayarak kaydı yapın ve yarattığınızı, yaşadığınızı anlayın. Dünya planeti hep zarla oyalandı. Zar attı yaşama ve dedi ki ben imparatorluk koduyum ve zarımı attım, hakkın kalemi oldum, çok mutlandım. Muktedirim ve hakimim, herkes benimle olsun ve ben gibi olsun. Muhammi kapılarda da bu var canlar. İsevi kodlarda da bu var. Musa muktediriyeti kayda aldı ama tahditliydi. Bunların artık sonlanması şart. Tabuları yıkan tabusuz kodlarla kayda girecek. Hey dünya, nesillerini artık bil. Deveyi kaldır, kürzi kapıları bul, aç ve rahmi kapıda resimler değil isimlerle çalış. Hangi isim daha yüce? Bak bakalım. Kibir kimde var? Kasırgayı yaratan kim? Yarını kontrol etmeye çalışan ve yoğunluğunu kayıtlardan ayıran kim? Kasırga olan kim? De ki ben Lucifer'im. Ah be canım ah. Lucifer siyaha boyandığını bildiğinde senin ilminden dirilir ve der ki ben senim. Ve sen olur Lucifer. Ve dünyayı yıkıp yakar.